Güvenlik görevlimizin böyle bir feryadını duydum. Ne oldu diye sorduğumda birinin üstünden tank geçti diye ifadeler olunca daha sonra biz buradaki görüntülerde gerçekten de bir değil iki tankın geçtiğini ve son geçen tankın da maalesef bizim gördüğümüz kadarıyla o kahraman vatandaşımızın, vatanperver arkadaşımızın
Ezildiğini gördük.
kolunun ezildiğini ve kopma noktasına geldiğini gördük. Sizin kanalınızla da aslında şunu da söylemek istiyoruz. Biz bu konudan gerçekten çok etkilendik. Hani o yaralı arkadaşa veya ailesine de şirketimiz olarak bir Emin Evim şirketi olarak her türlü yardımı yapmaya hazırız.
Yardımda bulunmak istiyorum. Peki efendim.
Bunu da buradan sizinle paylaşmak istiyoruz. Biz ulaşamadık çünkü.
Peki efendim. Biz kendinizi tanıtır mısınız efendim?
Ben Emin Şirketler Grubu'nun İdari İşler Müdürüyüm. İsmim Alper Özel.
Peki.